Ben şimdi bu abur cuburları saklayacağım. Eymen'le Duru da bulacaklar bunları. Nereye saklasam acaba ya? Evet. Önce balonu saklayayım. Balonu nereye koyayım? Balon şurada kalsın. Şöyle kaldırayım. Şu keki saklayayım. Keki nereye koyayım ya? Kek de şurada. Şöyle bir kalsın, görünmesin. Aman. Başka Kraksımız var ya. Kraks da şurada kalsın. Şöyle. Eti pufumuz. Şöyle saklayalım. Hemen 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 görmesinler. Şu da şurada kalsın. Şunları nereye saklasam ya? Dur bakayım neresi kaldı. Evet, şurası kaldı. Şu şurada. Şu da. Şurada kalsın. Hadi çağırayım. Hadi gelin bakalım. Gelin gelin gelin. Eymen, Duru gelin bakayım. Hadi bulun.
Geldik.
Bulun bakalım. Bulun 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 bulun. Aa! <laughs> Çıkar çıkar. Çıkar oğlum. Tamam, onu da çıkar. Evet, Eymen onu istiyor diye onu tek çıkardı ya. Burada da var. Aa, Kraks varmış orada da. Hadi hemen bulun. Duru hadi Duru. Wow, Duru eti pufu buldu. Eymen bir şeyler arıyor ama ne arıyor bilmiyorum. Sakızı buldu ya. Bakalım Duru ne bulacak burada. Aa, Duru da keki buldu. Başka neresi kaldı? Başka neresi kaldı? Evet, orada da balonumuz var. Başka? Wow, hepsini Eymen buldu ya.
Al sakızını.
Aferin size. Hadi çakın bakayım. Çak bir tane oğlum ya.
Benim ayım doyuyor.
Çok çaktım sana. Aferin size.
Bana aç.
Hadi şimdi açacağız onları, tamam mı?
Aç bana.
Getir bakayım, açalım şimdi.
Bunu açmayacağız mı?
Aç bakayım. Oo, bu değişik bir şeymiş ya. Wow, rulo şeklinde uzuyor o. Dur, Duru'nun sakızını da açayım.
Aa,
Evet, Duru'ya da şöyle bir sakız çıktı ya. Aa, çok güzel bir sakız.
Bana da, bana da.
<gasps> Yapışkanı da varmış burada ya.
Anne benim de var.
Kalpli yapışkan.
Anne benim de.
Kızım al elini anneciğim.
Benim.
Aferin. Eymen'in de var sakızı burada. Çok güzeller ya bunlar.
Aç.
Açayım mı onu da? Tamam.